Uzun zaman sonra herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa abi. Bu videomuzda sizlerle birlikte uzun zamandır neredeydim, nereye kayboldum bundan bahsedeceğiz. Hadi uzatmadan geçelim. Uzun zamandır neredeydim arkadaşlar? Öncelikle son videoyu çektikten sonra 30 Temmuz 2023'te de son videoyu çektikten sonra maalesef ki bir rahatsızlık yakaladı beni ve birkaç gün yataktan çıkamadım. Ondan sonra iyileştim Allah'a şükür. Ve ardından da maalesef ki 15 günlüğüne bir temizlik serüvenimiz başladı. Zaten görmüş olduğunuz gibi odanın düzeni bayağı değişti. Gerçi daha yeni benim odamdayız. Bundan bir önceki videoyu mutfakta çekmiştim. Daha yeni benim odamdayız. İşte odanın düzenini falan değiştirdim. Bayağı güzel oldu. Eskiden ben şu tarafta oturuyordum. Dolap tam arkamdaydı ve yatakta pencere tarafındaydı. Şu anda da böyle oldu. Ondan sonra çok üzücü bir olay oldu. Bu üzücü olaydan ben bahsetmek istemiyorum. Bu yüzden buraya yaşadığım olayı anlatan şarkı koymak istiyorum. Yani bu olay oldu ve ben uzun zaman yani sosyal medyaya bayağı bir küstüm. Video falan çekmek istemedim. Her neyse şarkıyı koyalım. Ondan sonra konuşalım.
Sevdiğim kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Evet, şarkıda da duyduğunuz arkadaşlar, sevdiğim kız başkasıyla evlendi. Evleniyor. Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı. Her neyse işte bu olaylardan sonra, yani bu olaydan sonra sosyal medyaya bayağı küstüm ben. Instagram'dan ayrıldım. Facebook'tan ayrıldım. Discord'dan, YouTube'dan falan her şeyden kendimi izole etmek istedim. Çünkü çok üzülmüştüm. Ardından da bir anda Arsızım şarkısını yapmaya başladım. Çünkü o zamanlar Yani tek başımaydım. Hiç kimseyle görüşmek falan istemiyordum. O sırada da Arsızım şarkısını yazdım ve paylaştım. Bu arada Arsızım şarkısının yakaladığı başarı beni gerçekten mutlu etti, motive etti. Herkese teşekkür ederim. Affet Beni isimli şarkı yapmıştık. O YouTube'da fazla izlenmemişti. 65'i falan geçememişti. Arsızım neredeyse ilk günden 100 görüntülenmeye ulaşmak üzereydi. Şu an 81 miydi, 82 miydi? TikTok'a attım. TikTok'ta Affet Beni atmıştım. Hiç izlenmemişti. Sıfır izlenmeydi. De Arsızım attım. 56 görüntülenme aldı. BandLab'de 5 kişi tarafından beğenildi. Bayağı bir sevildi. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu da beni motive etti. Hepinize gerçekten teşekkür ederim. Bundan sonra ne olacak bilmiyorum. Yani aklımda herhangi bir video fikri falan yok. Bir ay, yaklaşık bir aydır video çekmiyorum ve şu anda kamera karşısında konuşuyorum. Emin olun bunu nasıl yapıyorum bilmiyorum. Ben utangaç biriyim. Bu arada size ek bilgi, Arsızım şarkısını arsız kelimesinin anlamını bilmeden yaptım. Meğer utanması olmayan, yani utanması, sıkılması olmayan kişi anlamına geliyormuş. Oysa ki ben <laughs> çok utangacım. Her neyse. Bu videomuz böyle olsun. Uzun zamandır neden yoktum, nerelerdeydim? Bu videoda bunu açıklamış olalım. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz. Bir sonraki video ne olacak inanın bilmiyorum. Bakacağız, düşüneceğiz. Umarım en kısa zamanda tekrardan buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.